Gençler, Allah kabul etsin.
Selçuklu Belediyesi'nin her cuma geleneksel hale getirdiği cuma buluşmaları devam ediyor. Başkan Ahmet Pekyatırmacı Işıklar Mahallesi Özdilek Camii'nde kılınan cuma namazının ardından mahalle sakinleriyle bir araya gelerek onlardan gelen talep ve önerileri dinledi. Cuma programında Başkan Pekyatırmacı'ya Selçuklu Kaymakamı Eflatun Can Tortop da eşlik etti.
Allah kabul etsin.
Cuma bereketini vatandaşlarla bir araya gelerek paylaştıklarını ifade eden Başkan Pekyatırmacı, Cuma günleri geleneksel hale getirdiğimiz buluşmalar hemşehrilerimizle belediyemiz arasındaki yakınlaşmayı daha da pekiştiriyor. İstişare kültürü kapsamında mahalle sakinlerimizin öneri ve taleplerini dinliyor, hizmetlerimizin planlamalarını da birlikte yapıyoruz. Amacımız ilçe sakinlerimizin yaşam konforunu daha da arttırmak. Bu amaç doğrultusunda durmadan çalışıyor, eğitimden sağlığa, fiziki altyapıdan sportif ve kültürel etkinliklere kadar çok geniş bir yelpazede hizmet üretmeye devam ediyoruz dedi.